Hi guys, today I'm gonna show you the grocery price in Australia. The Aldi is the cheapest one. Evet arkadaşlar, Avustralya'nın BİM'ini bulduk. En ucuz market alışverişimiz fiyatlar burada. Onları göstereceğim size. If you buy the fruit and vegetables in from Victoria Market, it's cheaper guys, of course. Uh, Berries. Last video was was it cold and I was record so quickly and everyone said we couldn't see any prices. So this time I'm gonna be like more careful, like slower. Maybe this time you can see something. Ne kadarmış? Okay. Uh, hmm. The meat prices, guys. I mean, this is beef meat, mm, chicken meat, turkey meat, pork meat, quarter as example this one arkadaşlar twenty twenty dollar. Uh, if you wanna buy some like steak like this, just six dollar. It. Hmm. And there's someone like a chicken with marinated, example like this, it's eleven forty. All chicken is nine, ten dollar. Chicken, chicken breast, like schnitzel.
Yeah. Chicken mm. Chicken tenders, guys. Ninety-nine. Chicken kebab, guys. Eleven fifty. Chicken schnitzels like this is nine fifty. Lamb köftes, lamb kebabs like this. Oops, is eight dollar. Mm, cheese meatballs like this, five ninety-nine. Uh, beef burgers seven seven dollar. Pork sausage three ninety-six. Beef sausage four forty-nine, like this. Mm. Pasta fillet, I don't know what's that. Then salmon like this are guys. Ham like this. Salami, sucuk. Mm. Chicken, guys. There's prepared meal, seven ninety-nine. Leftover spaghetti like this. Uh, garlic bread two nine, two nine three. This is like Greek yogurt, like two kilograms. Guys, this one is look uh, yalancı mantı. Looks like a mantı, Turkish dumplings, but this taste is of course different. Mm. Mango yogurt pieces and Krem, krema arkadaşlar, for cooking. And here truffle and like tiramisu. Six nine cheese. Ee, şöyle tost tost için güzel dilimli var arkadaşlar. beş kırk dokuz. Bu da tasty cheese. Tasty cheese. Like mozzarella, five three six nine. Uh, same one. Mozzarella. Mm-hmm. Ultimate cheese. Hellim peyniri arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Ee, humus, bir kilo humus. Böyle küçük soslar var da var. Capsicum. Bu da güzel. iki yirmi dokuz bunlar. Evet arkadaşlar. Tzatziki. Bu Yunanlar bizden çalıyor. Daha mixed olives sonra diyor. Olives okay. Hı, tereyağı. Arkadaşlar. Bunlar daha da kalitelisi. O dandik olanı. Fly. Hmm. Şöyle şöyle fiyatlar. Geldik süt fiyatlarımıza. Iced coffee, chocolate flour milk, light milk, iki doksan, light milk üç litrelik, light milk yine üç litrelik, bir yetmiş beş, dört yirmi dokuz, dört kırk dokuz. Süt fiyatlarımız da böyle. Ayrıca pastörize sütlerimiz var. Onlar günübirlik oluyor. Daha deminkiler. Şöyle ben genelde bundan alıyorum. Hmm. Şu fiyatlarımız da böyle. Oh, there is the coffees here. Lattes, Nescafe, Oreo. Famous chocolate, Merci. Club peanut bar. Kit Kat, eighteen, small size. Yeah, like this. This one is nice.
Chocolate. Bonibon. Chipsleri göstereyim size arkadaşlar. Chipsler böyle üç kırk dokuz, üç kırk dokuz, üç lira, dört doksan dokuz. Thai chili lime diyor. Burada ben varım. üç kırk dokuz, üç kırk dokuz. Ama bizim ülkedeki chipsler daha güzel arkadaşlar. Ben mesela o Lay's'in baharatlısını özledim. Daha böyle daha sağlıklı tarzda olanlar. Pringles mini varmış. Böyle diyelim. Popcornlar ise ne diyor bu? Badem. Karışık herhalde, cevizli bir şey. Bilmiyorum. Şöyle, o bu çok meşhur bir, Avustralya'nın meşhur bir fındığı. Salted cashew, cashew, pistachio var. Bu limonlu iced tea bir doksan dokuz diyor. Yine lime'lı farklı şeylerimiz var. Pineapple juice'umuz var. Bunlar var. Ee, sütlerimiz. Hı. Apple juice diyor. iki altmış dokuz. Pepsi diyor yirmi sekiz dolar. otuzlu, otuz tane tenekeli, küçük tenekeli üç yüz yetmiş beşli. Kola da otuz dolar diyor. Yine aynı otuzlusu, zerosu da otuz dolar. Şöyle klasik bir litreliğimiz varmış. Şöyle kolamız da varmış. Şuna da üç dolar diyelim. Şöyle iki litre Pepsi'miz. Sprite. Şöyle altılısı sekiz. Fanta altılı sekiz. Powerade. Üçlü paket diyor. sekiz dolar. Soft drink, Red Bull'umuz sekiz altmış dokuz. Farklı enerji drinkleri diyor. Burada ne diyor? Limonata diyor. Dandik marka, BİM markası. Şöyle geldik. Neyimiz varmış burada arkadaşlar? Peanut butter yedi otuz dokuz diyor. yedi yüz elli beş gram. Crunchy'si de var. İşte ne diyor? Strawberry. Ee, ballarımız var şöyle. Nutella'mız. Hmm, kahvaltılık gevreklerimiz var. Ben bundan alıyorum. Bu güzel. Ee, farklı gevreklerimiz var.
Şu da meşhur Milo. Bu da güzel bir şey. Şöyle şunları da göstereyim. Temizlik araç gereçleri diyelim. Deterjandır, ciftir, o tarz şeyler. Olur. Bu çamaşır suyu mu oluyor anlamadım, bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle bir yetmiş dokuz diyelim. Gelelim. Hı. Geldik bulaşık deterjanlarına. beş kırk dokuz diyor arkadaşlar bir litresi. Şöyle büyükleri de var. on altmış dokuz iki, iki litrelik. dört litreymiş pardon. Öyle şeylerimiz var. Devam edelim. Aa, gözükmüyor ki ışıktan. Beş doksan dokuz. Mesela bilmiyorum, merak eden olur. Pet fiyatlarını da göstereyim bari size. Şöyle bu tarz şeyler, buralara çok çekmeyeceğim. on bir doksan dokuz. Devam edelim. Şöyle bebek bezi de varmış. yirmi dört paket. Burada daha büyük var galiba. Şöylesi varmış. Bu civarlarda. Gelelim. Islak mendil. Şöyle ıslak mendilimiz var. Hmm. Gelelim petlere. Tampon ve petler arkadaşlar. Hmm, saç spreyimiz. Şampuanlar. Şampuanlar. Saç bakım bilmem neleri diyor. Dove diyelim. Şöyle farklı şampuanlarımız da var. Şöyle el sabunlarımız var. Aa, yıkama sıvımız. Deodorantlar. Jilet. Diş macunu. Rolon. Diş macunu. Diş macunları. Shaving gel diyor. Diş fırçası. Böyle dondurulmuş sebzeler arkadaşlar. Soğanımız, brokoli vesaire. Bunlar pek ilgimi çekmiyor. Yemeğimiz var. Lazanya, spagetti, Singapur noodle, corn, corn, şu yemeğimiz var. beş kırk dokuz. Potato Blake diyor. Avustralya Broccoli Blake. Şöyle hazır kokteyl yapması göstereyim size. üç yetmiş üç doksan dokuz. Şöyle yemeklerimiz var. Healthy falan. Yine yemeğimiz var. Hmm. Şunlar güzel. Kahvaltıda güzel oluyor. Şu patates fırında falan güzel yapınca. Şöyle nuggetlarımız var. Chicken nugget diyor. iki dokuz. Chicken tenders diyor. üç doksan dokuz. Şu şinitselimiz var mı? Prawn var diyor. altı doksan dokuz. Farklı balık ürünleri var diyor. Crispy buttered fish diyor. Fish fingers diyor. Şöyle. Chicken breast tenders diyor. sekiz doksan dokuz diyor. Mini pizzalarımız varmış. Şurada normal pizzalar. Fiyatları böyle. beş dolar altı dolar civarı. Şöyle quesadillas var. Hawaiian pizza varmış. Tamam, dumplingsler var arkadaşlar. beş dolar altı dolar civarı. Spring rolls, dumpling diyelim. Gyoza. Avustralyan yemeği arkadaşlar. Beef pie diye bir şey. Ee, böyle ekmeğin arasında kıyma oluyor. Böyle değişik bir şey. Küçük beef pie'lar. Hmm, beef pies. Şu arkadaşlar bakın. Peynirli ıspanaklı börek Greek diye yazıyor ama pizza. Şöyle dokuz dolar, o güzel. Şöyle dondurmalarımız var arkadaşlar. Bir litre diyor. Şöyle dondurmalar. Devam edelim. İşte donmuş şeyler. Böyle çikolatamız, pastamız var. Pie var. Mango pieces diyelim. dokuz dedik. Şöyle dondurmalarımız var. Magnum Classic. Şunlarımız var. Şöyle dondurmalar var yine altı kırk dokuz. Şöyle şeyimiz var. Aa, Ice buz torbası satıyorlar arkadaşlar. iki kiloluk. Şöyle dondurmalarımız var. Hmm. Göstereyim. Şöyle tuvalet kağıtlarını göstereyim arkadaşlar. üç diyor. on sekiz tane var diyor. dokuz doksan dokuz. İşte ne bileyim bunun farklısı var. on altı işte. Arkadaşlar bilmiyorum ama Avustralya'da bir yumurta kıtlığı oluyor ara ara. Stoklar çok yenilenmiyor. Şöyle yumurtalarımız var arkadaşlar. beş altmış dokuz dedik. Yumurta böyle. Şurada farklısı var. Free range var. beş kırk dokuz. Tamam. Ee, şimdi nereye geldik? Ekmek reyonuna geldik. Şöyle bir tek kruvasan diyor. Onları göstereyim. Şu tarz şeyler. English muffin diyor. Şöyle lavaş tarzı şeyler var. Ee, şöyle ne diyor? Hamburger ekmeğimiz varmış. Şöyle ekmeğimiz var. üç doksan dokuz şu tarz bir ekmek. Bizim buradaki Türkiye'deki bir somun ekmek yok burada. Ya da ben görmedim. Hot dog ekmeğimiz var. Şu kırk dokuz arkadaşlar bakın. Turkish pide. Bu gururumuz dermişim. As bayrakları. Ee, wrapler diyelim. Şöyle bir wrap var. iki on dokuz vesaire. Şöyle dilimli ekmekler var. Ee, şimdi ekmeğimi göstereyim. Genelde ben şunu alıyorum. iki altmış dokuz.
Şu olandan dilimli ve böyle. Şöyle arkadaşlar değişik şeyler var. Turşu gibi şeyler. Turşumuz var. Şöyle arkadaşlar yaprak sarması var. Tadı çirkin tabii ki de. Traditional domates. Güzel olmuyor tadı ama. üç on dokuz diyelim. Corn var şöyle arkadaşlar, şöyle. Salatalık var arkadaşlar. Makarna var. seksen dokuz kuruş oluyor. Kalitelileri de var da gerek yok yani, aynı şey. Ee, white rice'ımız var. Long. üç elli dokuz. üç on dokuz. Şöyle gelelim. Ketçap mayonezler şu civarlarda üç, üç dolar dört dolar civarı. Ee, ketçapımız bir seksen dokuz, barbekü sos bir seksen. Böyle geldik, tuzumuz vesaire, onion powder bunlar var. İşte Smirnoff Gloves, chicken chili. Yağ arkadaşlar bir litre dört kırk dokuz diyor ayçiçek yağı. Şöyle yağ altı kırk dokuz. altı altmış dokuz canola oil diyor. Ben alıyorum. O zeytinyağı. İşte bir litresi on doksan dokuz gibi. Şöyle spreylik de var. iki seksen isterseniz vesaire. Şöyle ton balığını göstereyim. Şöyle büyük ton balıkları dört kırk dokuz arkadaşlar. Şöyle konserve çorbalar var. bir doksan dokuz. İşte ne bileyim iki doksan dokuz vesaire. Ee, şöyle noodle'lar falan filan var. Bunları da geçiyorum hızlı. Şu hoşuma gidiyor. Şöyle küçük bardak noodle'lar doksan dokuz cent demiş. Un dedik arkadaş, şu kadar mesela iki dolar demiş. Bu ne? Gluten flour. Sugar dedik. Bir, bir kilo şeker iki dolar dedik. Pound sugar. Şöyle iki dolar. Cake'ler varmış. Bunları da çekeyim. Light fruit cake. Şöyle bir şey. Şu var. Şunlar var arkadaşlar. Ha, şu cupcake'ler. Belgian waffle. Bunlar ayrıca arkadaşlar şöyle ort mağazanın ortasında böyle farklı farklı şeyler satılıyor. Ve her zaman değiştirebiliyorlar. İşte ayı kabıdır, şudur, budur. Böyle şeyler. Bunlara çok girmiyorum çünkü şarjım da bitmek üzere. Ee, haftalık olarak değişiyor tabii ki de.